Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Borsanın en çok kazandıran YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet, sizlerle beraber bugün B N Yapı ürünlerini konuşacağız. Sanayi, Turizm ve Ticaret A Ş'yi konuşacağız. Evet, hareket daha yeni başlıyor. Evet arkadaşlar, yani B N Yapı'da hareket daha yeni başlıyor. Evet, yirmi yedi bandında diyeceksiniz hocam yirmi yedi bandında bu hisseyi niye vermediniz? Evet arkadaşlar, yirmi yedi bandında niye vermedik? Çünkü hissenin burada önce otuz sekiz kırk bandını geçmesi gerekiyor. Ve ondan sonra burada kırk üç, bakın kırk üç bandı çok önemli. Buranın üstte kalması lazımdı. Ve bakın devamlı zikzak yapan bir hisse kırk altı kırk kırk altı kırk devamlı zikzaklarla en son artık burayı kırdı. Yani kırk üç bandının üstündeyiz ve burada kırk üç bandının üstünde olduğumuz çok çok önemli tabii ki ama e, ve kırk altı günlükte de kırk altı bandının üstündeyiz. Ve şöyle baktığımız zaman zaten halka arz fiyatı kırk üç lira olan bir şirket ve şu anda zaten yedi lira üstünde. Yani kırk üç liradan hızlı bir şekilde biliyorsunuz yetmiş beş lirayı görmüştü ve oradan yirmi altı lira kadar bir düşüş yaşanmıştı. Ve buradan aldığınız takdirde, yani bu elli liradan biri alsanız hisseyi burada potansiyel olarak yüzde kırk beşlik bir potansiyeli var. Yani yüzde elliye yakın bir potansiyeli var. Evet, bizi takip eden dostlar biliyorlar. Dün verdiğimiz bir hisse vardı. Video vardı arkadaşlar. Tabii takip ettiyseniz, izlediyseniz. Onu iki gün önce de yapmıştık zaten bu videoyu. Bununla ilgili tabii ki kartları atacağım. Oradan takip edin. Ee, bu video ile ilgili kartlarda sizlere bahsedeceğim. Ve bu akşam saat yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayınımız var. Yani e, bu videodan sonra sizlerle bir canlı yayında buluşacağız ve sizlerden gelen hisseleri oralara değerlendireceğiz. Ama sizlerden ricam şu: kanalıma abone olmanız, bildirim zillerini açmanız ve beğeni atmanız sevgili dostlar. Tabii ki şunu da hemen söyleyelim. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle ama kesinlikle araştırma yapmadan bir hisseni de almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, B N Yapı'ya baktığımız zaman artık burada çok önemli bir noktası var, elli beş. Çok önemli bir nokta. İlk hareket elli beşe olacaktır. Evet, biz kısa vadede nereyi takip edelim hocam derseniz, kısa vadede kırk altı bandını takip edeceğiz. Yani kırk altı bandının altına gelmediği sürece hissede yön yukarı e, görünüyor sevgili dostlar. Evet, şöyle bir iki saatliğe de bakalım. Tam teyit edelim onu.
Evet. iki saatliğe baktığımız zaman da bize tabii ki kırk yedi sekseni yani kırk sekizi gösteriyor. Fark etmez arkadaşlar. Dediğim gibi günlükte kırk altıyı gösteriyor ama şöyle daha böyle kısa vade baktığımız zaman da bize tam net olarak kırk yedi seksenleri gösteriyor. Yani burada kırk altı kırk yedi seksen altına gelmediği sürece yönümüz yukarı. İlk direncimiz burada tabii ki elli bir bandı. İlk gideceğimiz nokta elli altı. elli altıdan sonra artık müthiş hedefine doğru yüz yetmiş beşlere doğru, oradan da tabii üç haneye gidebilir. Onu tabii ki biz sizlere e, zamanla e, videosunu yaparak sizlere buradan haberdar edeceğiz. Evet, bizi takip edenler kazanmaya devam ediyorlar. Biliyorsunuz Dofer hissesi olsun, Metro olsun, Tekto olsun bu kanalda yaptık. Onların videoları zaten kanalımda arkadaşlar. Onlarla ilgili e, sizlere zaten kartlar atacağım. Oradan beni takip edin. Tabii ki destek almak isteyen dostlarımız olacaktır. E, bana nereden ulaşabilirsiniz? Mürsel nokta birinci iki tane ile Instagram sayfam var. Buradan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Hocam ben destek almak istiyorum. Ben sizlere direkt yardımcı oluyorum. Hem Telegram grubumuz var. Orada yöneticimiz Onur Bey var. Sizlere yardımcı oluyor. Hem de ben Instagram'dan direkt sizlere hisselerin alım noktaları, satış noktaları, hedeflerini sizlerle paylaşıyoruz sevgili dostlar. Tabii ki cüzi bir miktarda aylık bir ödeme karşılığında. Evet. Hemen e, devam edelim hissemize. Evet, B N menüde çok müthiş bir e, B N yapıda çok müthiş bir potansiyel var arkadaşlar. Yani buradan yüzde elliye yakın bir potansiyeli görünüyor. Evet, burada ne yapabiliriz? İlk etapta kırk yedi seksen ve burada kırk sekiz doksan dörtleri takip edeceğiz. Yani kırk sekiz doksanları takip edeceğiz. kırk yedi seksen ve kırk sekiz doksan. Buralar çok önemli olacak kısa vadede. Kısa vadede buranın altına sarkmadığı sürece yön yukarı. Dediğim gibi ilk etapta elli beş, daha sonra yetmiş beş bandına doğru bir hareket olacak. Yani buradan aldığınız takdirde sizlere yüzde elliye yakın bir kar potansiyeli olan bir şirket. Hemen şöyle günlükte de bakalım. Orta vadede bakalım bizlere ne gösteriyor. Orta vadede de baktığımız zaman destek noktamız burada bakın kırk altı kırk ve e, trend desteği de kırk üç yetmiş, kırk üç, şöyle biraz daha alalım. kırk üç altmış. Yani bunlara dediğim gibi arkadaşlar orta vadede, yani altı ay bir sene gibi vadelerde. Ama kısa vadede dediğim gibi e, kırk yedi kırk sekiz bandının altına gelmediği sürece yönümüz yukarı olacak. E, Biyen yapıda. Yani zaten hisse şu anda pahalı değil. Evet yirmi sekizlerden geldi. Evet burada yirmi altılardan geldi ama bayağı bir süründü arkadaşlar. Geçen seneden beri. Yani burada baktığın zaman tarihi çanağına doğru gidiyor. Yani burada tarihi çanak nerede? yetmiş beş. Eğer orayı katlarsa tabii ki ilk çanak şuraya da diyebiliriz. Yani elli altı bandı. elli altıdan sonra da hızlı bir şekilde yukarı doğru bir hareket gelecektir. Ama dediğim gibi elli altı ve elli beş bandı geçtikten sonra hedefimiz bizim yetmiş beş olarak görünüyor bir yan yapıda ve ondan sonra da hızlı bir şekilde yukarı doğru üç haneli konuşabiliriz. Tabii ki e, bir yan yapı iki bin yirmi üç Mayıs ayında kırk üç liradan halka arz oldu ve şu anda yedi lira üstünde. Yani burada kırk üç liradan alan arkadaşlar e, ve elli sekizde altmışta yakalan dostlar herhalde e, bu kadar karla çıkacak değiller arkadaşlar. Bunu uzun zamandır beklediler ve artık hisse trende girdi ve bundan sonra da yoluna devam edecektir. Evet, sizleri fazla sıkmayacağım arkadaşlar. E, dediğim gibi bu hissede çok güzel bir kar potansiyeli var. yüzde kırk beşlik bir kar potansiyeli var. E, dediğim gibi burada destek ve direnç noktalarına dikkat ederek bu hisseye kademeli olarak giriş yapabilirsiniz. Birazdan saat yirmi bir sıfırda canlı yayınım var. Bütün dostları canlı yayına bekliyorum. Sizlerden gelen hisseler orada e, canlı yayında destek, direnç noktalarını konuşacağız. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.